Günaydın, mutlu sabahlar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlere çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Rabbim sizlere sağlık, huzur versin inşallah diyorum. Sabah erkenden uyandık. Bugün Ravzam'ın günü, bugün Ravzam'ın doğum günü. Rabbim ona sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler versin inşallah. Hayırlı evlat etsin. Rabbim kötü insanların şerrinden korusun. Hep iyi insanlarla karşılaştırsın inşallah. Erkenden uyandım, kahvaltı hazırlıklarına başladım. Hazal hala uyuyor. E, patates kızartmasını sevdiği için Hazal'a patates kızarttım. Çayımı da demledim. Bugün yoğun bir gün bizi bekliyor. O yüzden erkenden kalkayım, erken kalkan yol alır dedim. E, çoğu işlerimi hallettim. E, yaprak sarması koyacağım. Buzdolabımda yaprak sarmam var. E, kahvaltımızı yaptıktan sonra e, hazırlıklara başlayacağım inşallah. Güzel bir masa hazırlamayı düşünüyorum. Kendi çapımda, kendi zevkime göre. E, sizlere de e, kısım kısım çekerim zaten. E, pastamızda burada oturan çok güzel bir e, arkadaşım yapıyor. Pastalar o kadar harika ki kendi elleriyle yapıyor. Instagram sayfası da var. Alt kısma etiketleyeceğim. E, siz de özel günlerinizde e, güvenle, sipar- güvenle sipariş verebilirsiniz. Ben çok beğendim pastalarını. Seçmekte çok çok kararsız kaldım. Ama konseptimiz pembe beyaz olduğu için böyle pembe beyazlı, içi bol muzlu. Benim çocuklar muzu çok sevdiği için bol muzlu bir pasta seçtim. Gün içerisinde o da tek getirecek evime kadar. Hem de bir kahvemi içer tanışırız dedik. Kendisiyle Instagram'da konuşuyoruz. Hem de tanışmış oluruz dedik. E, şimdi ben kahvaltı hazırlıklarına başlayacağım. İçim böyle kıpır kıpır, o kadar e, güzel duygular var ki içimde. Rabbim herkese nasip etsin anne olmayı. E, ben e, bilmiyorum ya, çok mutluyum bugün. Şimdi güzel bir kahvaltı yapalım. Günümüze devam edelim. O zaman bize kolay gelsin. Daha sonra görüşürüz. Kahvaltı yapıldı. Mutfak toplandı. O kadar çok bulaşığım çıkıyor ki hem bulaşık makinesini çalıştırdım hem elimde bir sürü bulaşık yıkadım. Salonumdaki çiçekler kurumuştu. Onları suladım. Şimdi mutfağımın balkonundaki çiçekleri de sulayacağım. Cereyan yapmış bu arada, kapı örtülmüş. Salonun camını da açık bırakmıştım. Çiçeklerimi sulayacağım. Buranın cam balkonunun tozunu şöyle bir almak istiyorum yüzünden. Detaylı silmeyeceğim ama şöyle yüzünden bir alacağım. Havalar çok sıcak olduğu için sık suluyorum sularımı, çiçeklerimi. İki güne bir suluyorum. Ravzacığım dur aşkım.
Dur aşkım.
Anne
Evet anneciğim. Evet. Seni biraz sonra öğle uykusuna yatıracağım. Ravza'yı da öğle uykusuna yatıracağım. Biraz sonra şu balkonumu halledeyim. Güzelce. Tamam. Çekil, fesleğen çok suyu seviyor. Ona biraz daha dökeyim. Çekilir misin Ravzacık? Hadi git ablanla oyna hadi. Oh, beyaz beyaz çiçekler açtı fesleğenim. Mis gibi de kokuyor. Mis gibi de kokuyor. İnsana huzur veriyor kokusu, görüntüsü, çiçekleri, değil mi Ravzacık? Bu da pembiş pembiş. Bunu çok seviyorum. Bunun ismi Dikenler Tacı. O kadar güzel ki.
Anne
Bu da pembe açtı. Bu da beyaz açıyor ama bir kere açtı, bir daha açmadı. İnşallah açar. Ama yaprakları canlandı böyle, daha e, kötüydü.
anne anne
Toprağını değiştirdiğim zaman. Efendim anneciğim. Evet, evet aşkım, çok güzel.
anne.
Senin gibi. Değil mi aşkım? Evet, hadi sev, sev çiçeği. Oo, çok güzelsin sen de. Öp hadi çiçeği, öp aşkım. Oo, güzel mi? Şu diğer kaktüsleri de sulayayım. Daha sonra camımı falan sileceğim. Ravza'yı öyle uykusuna yatıracağım.
Ravza ile saklambaç oynuyorduk, beni hala bulamadı. Buradayım.
Kaktüsün dikeni battı elime. Acıtıyor o da.
Ben buradaydım. Nasıl bulamadım?
Yaprağımı da ocağa koyacağım biraz sonra. Ocağımın e, demirlerini falan yıkamıştım. Malum kızartma yaptık. Şimdi ben bu çiçeklerimi de sulayayım. Daha sonra görüşürüz. Masamı da yavaş yavaş hazırlamaya başladım. Örtüsünü falan serdim. Şimdi malzemelerimi tek tek içeri götüreceğim. Sizlere pastamı, pastamızı göstermek istedim. Şu şekilde pastamız. Biz çok beğendik. Ee, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Tam istediğim gibi olmuş. O kadar beğendik ki umarım lezzeti de güzeldir. Eminim güzel olduğuna. Çünkü içi tamamen muz dolgulu. Biz de muzu çok sevdiğimiz için severek yiyeceğiz afiyetle. Daha sonra şöyle yazı panomada Ravza'nın ismini ve doğum tarihini, ayını yazdım. Şu şekilde ışıklı. Onu da masama götüreceğim. Mini radyomda da Ravzacığıma doğum günü şarkısı açacağız. Akşam bayağı bir eğleneceğiz inşallah. Şimdi masamızı sizinle birlikte kuralım. Malzemelerimi yavaş yavaş götürmeye başlayayım. Ravza da yine yaramazlık peşinde. Yaramazlık yapıyor. Onu da birazdan banyo yaptıracağım. Mumu didikliyordu. Buradaki mumları didikliyordu. Niye yaramazlık yapıyorsun Ravza?
Neyse, bugün senin günün. İstediğini yapabilirsin. Şöyle bunu, buna pastamızı koyacağım. Buna da kurabiye ve böreklerimi koymayı düşünüyorum. Ee, bir de şu iyi ki doğdun yazısını masanın. Efendim anneciğim. Evet, bugün senin. Bugün senin günün. Bu kağıdı böyle e, duvara astıracağım eşime gelince. Aslında ben şuraya asmayı düşünüyordum ama oraya daha güzel bir yöntem buldum. Şu şekilde güllerim vardı benim. Bu gülleri çıkaracağım. Şu şekilde masa örtümün şuralarına yapıştırmayı düşünüyorum. Yapıştırabilirsem. Balonları da eşim gelince şişiririz beraber, havası inmesin diye ben şişirmedim. Bu şekilde diğer malzemelerimizi de getireyim yavaş yavaş. Daha sonra salatamı yapacağım. Sandalyeleri de buraya çıkardım. Çünkü orada kalabalık olmasın diye. Şu yazı panomuzu falan götürelim. Pastamızı tekrardan dolaba koyacağım. Daha var çünkü salatamızı falan yapana kadar. Radyomuzu, yazı panomuzu falan da yerleştirelim. Radyomuzu şuraya koyalım. Yazı panomuzu da şöyle mumun, mumların yanına koyalım.
Anne baba.
Efendim? Evet, balon anneciğim. Şöyle akşam daha güzel duracağını düşünüyorum.
Anne.
Efendim anneciğim? Efendim? Evet. Güzel mi? Ha, çok mu güzel? Şimdi ben salatamı yapmaya geçeceğim. O zaman daha sonra görüşürüz. Masamın süsü püsü hemen hemen bitti sayılır. Sadece balonları şişirmesi kaldı. Onu da eşim ve Hazal geldiğinde hep birlikte şişirip standına yerleştireceğiz İnşallah. Yeşilliklerimi şöyle yıkadım. Bayağı süzdüler. Daha sonra poğaça hamuru yoğurmuştum. Size onu söylemeyi unuttum. Ee, o da mayalanıyor. Şöyle peynir ve maydanoz iç harcı hazırladım. Peynirli maydanozlu güzel bir poğaça yapacağım. Daha sonra patateslerim de haşlanmak üzere. Onun da altını şimdi kapatacağım. Soğumaya koyacağım. Yaprağım da pişti. Onu da servis tabağına alacağım. Böyle yoruldum. Şimdi ben hazırlıklara devam edeyim.
Patates salatamın yeşilliklerini de doğradım. Bolca maydanoz, dereotu, yeşil soğanım olmadığı için kuru soğan doğradım. Biraz marul doğradım. Patateslerimi biraz fazla haşlamışım, o yüzden biraz ezildi. Patatesin cinsinden herhalde, aslında fazla da haşlamadım ama ezilen bir patates. Böyle doğradım, hazırladım ama biraz sonra bol ekşili, bol pul, pul biber, nane atacağım. E, soslayacağım. Poğaçalarımı da daha önceden böyle fırın tepsisine e, dizdim. Bir bezle kapattım. Böyle de mayalandılar, puf puf oldular. Şimdi fırına gitmek için hazırlar. Şimdi poğaçamı da fırına vereceğim pişmesi için. Güzelce pişin gelin. Poğaçalarım da fırından çıktı. Mis gibi de koktular. Puf puf oldular. Şu şekilde göstereyim size. Peynirli yaptım içini. Yapraklarımı da şöyle servis tabağına aldım. Poğaçalarım da soğusun. Onları da servis tabağına alacağım. Salatamın sosunu yapacağım. Eşim de gelmek üzereymiş. Ben de yavaştan hazırlanmaya başladım. Makyajımı yaptım. Üzerimi giyeceğim. Biraz sonra masayı tamamen hazırlayayım. Masanın sadece balonları kaldı. Balonları da ben şişirmeye çalıştım ama maalesef e, tek başıma şişiremedim. Tam on dört tane balon şişmesi gerekiyordu. Hatta birini de patlattım, şişirirken bıraktım. Balon şişirme makinamız vardı. Nerede olduğunu bulamadım maalesef. Onunla çok kolay oluyordu. Nereye koyduysam bulamadım. Hazal'la Ravza da şu an parkta oynuyorlar. Onları da eve çağıracağım. Ravza'nın halini görmeniz lazım. E, toprakla oynuyor. Üstü başı hep toprak. İkisini de banyo yaptıracağım. Onların üzerinde giydireceğim. Daha sonra masamı tamamen hazırlayınca sizlere de gösteririm. O zaman masamızda görüşürüz.
Şimdi hepimiz hazırız. Kızları yıkadım, üzerlerini giydirdim. Ben de hazırlandım. E, masaya gidecek olan yiyecekleri götüreceğiz Hazal'la birlikte. Hazal da bana yardım edecek. Anneciğim sen yiyecekleri, şey, içecekleri götür.
Tamam anne.
Her şeyi tabağa koymuştum zaten. Ben bir tek eşim kuru pasta almıştı. Onları tabağa yerleştireceğim. Hadi anneciğim.
Mum poşetin içinde anne, haberin olsun.
Tamam, mum buradaymış. Ravza yine size el sallıyor. Ravza çok güzel oldun Ravza. Çok güzel oldu teyzeleri benim kızım. Maşallah diyeyim benim kızıma. Her şey çok güzel oldu. Şimdi şunları da tabağa koyacağım. Şöyle kamerayı döndüreyim ben size. Bir de patates salatamın sosunu yapacağım. Onu yapmamıştım. Hazal da hazır, Ravza da hazır. Hepimiz hazırız. Eşim de tripodu ayarlıyor.
Her şeyi hazırladım. Poğaçalarım da çok güzel oldu şu şekilde. Hepsini götüreceğiz afiyetle. Ailecek güzel bir, keyifli bir akşam geçireceğiz. Oyun havasıyla bile oynamayı düşünüyorum yani. O derecede motivem yüksek. Ee, çok mutluyum. Rabbime şükürler olsun bana bu duyguyu tattırdığı için. Annelik kadar bu dünyada güzel bir şey yok. Şimdi biz masamızı hazırlayalım. Tekrardan görüşürüz.
Ladies and gentlemen.
Sadece pastamızı getirip pastamızı kesmek kaldı. Ravza burada. Ravza bay bay yap teyzelere annem. Bay bay yap ama bak. Bak anneciğim. Hazal da burada. Eşim tripodu e, ayarlayamadı biliyorsunuz, tripodumun başı kırılmıştı. Onun başına bir şey ayarlamaya çalışıyor. Telefonu sabitleyeceğiz pastayı getirirken e, bizi çeksin diye. Evet Ravza. Ravza çok mutlu. Her şeyin farkında. Şöyle mumlarımı da yaktım. Salatamızı getirdik. Balonlarımızı bu şekilde koyduk. Bence her şey çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Değil mi Hazal'cığım?
Evet, çok güzel oldu.
Ravza her şeyi didikliyor tabii ki.
Yoğun ve tempolu bir günün ardından yine bir günü daha bitirmiş bulunmaktayız. Çok güzel bir gündü, çok güzel bir akşamdı, çok güzel bir doğum günüydü. Hiç bitmesin istedim, rüya gibiydi. Ravza çok mutlu oldu. Masamızı topladık. Şu an mutfak e, felaket. Mutfağı bir an önce toplamam gerekiyor. Telefonumun da şarjı çok az. E, bugün ne çektim, nasıl videolar çektim hiç bilmiyorum inanın. Bir an önce mutfağımı toparlayıp videomu editlemek istiyorum. Umarım güzel bir video ortaya çıkar. Elimden geldiği kadar sizlere çekmeye çalıştım. Ravza'nın da uykusu geldi. Şu an böyle ortalıkta dolanıyor. Onun üzerine falan değişmem gerekiyor. Efendim anneciğim. Tamam bekle anneciğim bekle. Ravza'yı uyutacağım. Ben de üzerimi değişeceğim. Evi toplayacağım. Mutfağı falan toplayacağım. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.